Sarı çiçeğe konar Ankara'nın bağları. Çiçek sarı sen sarı, çiçeğe konulsun Ankara'nın bağları.
0549 210.
Evet, birçok soru işareti var. Bakalım neler olacak, neler değişecek, hepimiz merakla bekliyoruz.
Avukatımız Olgun Hamarat burada stüdyomuzda. <clears throat> Hocam birçok şey tamam kör düğüm ama Emine'nin anlaki kelepçenin adı nedir?
İşte ev hapsiyle ilgili olarak o sinyal veriyor.
Halk ev hapsi.
Rahmetli Serdar Bey'in eşine bakılırsa Emine gerçekten eşinin hem parasına konan hem de onun canını alan bir mafya anası gibi bir portre çiziyor hanımefendi. Ama bir taraftan dün Emine'yi de dinledik. Emine de çocuklar...
Tabii ki bunların cevabını konuşacağım. Bir veterimiz var. Bir izleyin, dikkatle rica ediyorum. Figen Canhıraş burada bağırınıp çağırıyor. Diyor ki benim özbeöz annem benim yavrumu 3 burma bileziğe sattı. İzleyelim. Kız nerede diye. Sevda Demirel geliyor.
Canım.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Neredesin bu güzellikten
Hoş geldin Sevda.
Merhaba.
herkesi
Hoş geldin.
Nasılsın?
mağdur ettin?
Merhaba. Sırtım yalnız şöyle bir şey oldu. İpler...
Eğitmenliğine baş. O helal olsun sana kız.
Evet. Ne yapayım artık?
Direğe tırmandım, omzumun üzerine düştü.
Biliyorum. Biliyorum. Ben yanlış anlamadık. Maalesef hala kaçıyor beni görünce. Çok üzülüyorum. Keşke öyle olmasa ama...
Evet.
Yok be, ben sizi bir yayın...
Problemi yaşayan, kalçası düşük olan.
Öğrenci mi? Hiçbiri kalçası düşük değil. Locayı çek, locayı çek yönetmen.
Evet.
Allah için.
Gelsin.
Squat bunun adı. Bu tamamen squat.
Squat. Tamam.
Bu tamamen popoyu kaldırmak için yapılan bir hareket.
Tamamen popoyu kaldırma hareketi sporda.
Elleri şöyle. Şimdi biraz
Eti yok ki yazık.
şu. Popoyu uzatıyorsun arkaya. Arkaya. Ay o müziği çalmayın ne olur ya. O ne öyle, ne ayıp.
Teşekkür ediyoruz Sevdacığım. Şöyle oturabilirsin tatlım.
Rica ederim.
Evet.
Bir veterimiz var, Emine Hanım ve kızı Kübra buradalar. Kübra öyle bir dertli ki lütfen dikkat.